Sevgili futbol severler, Türkiye'nin en büyük rekabetinde nefesler tutuldu. Herkes pazartesi gününü bekliyor. Fenerbahçe Galatasaray derbisi tarih, karakter ve psikolojik güç savaşıdır. Pazartesi akşamı sahada gol atmanın ötesinde taktik, akıl ve mental dayanıklılık yarışacak. Fenerbahçe cephesinde orta sahadan gelen etkileyici skor gücü, maç içinde dönüşlerde gösterdiği direnç ve Talisca Asensio etkisi, Galatasaray tarafında ise Icardi liderliğinde ceza sahası hakimiyeti ve öne geçtiğinde maçı kilitleyen bir yapı görüyoruz. Osimhen oynaması halinde Galatasaray'ın elindeki avantaj kartı büyük olacak. İki teknik direktör de Tedesco ve Okan Buruk oyuncu değişiklikleriyle maça dokunan, yön verebilen isimler. Ve unutmayalım, son 21 derbinin 18'inde ev sahibi avantajı işe yaramadı. Bu istatistik bize şunu söylüyor. Kadıköy mü, Rams Park mı artık fark etmiyor. Derbiler psikolojik olarak ev sahibine değil, oyuna iyi adapte olana avantaj veriyor. Bu son yıllarda Galatasaray'dı. Okan Buruk her Fenerbahçe derbisi için sihirli iksirlerini hazırladı. Bundan da sonuç aldı. Pazartesi akşamı sahada mükemmel bir enerji olacak. Maçın başladığı gibi bitmeyeceğini, özellikle ikinci yarının çok hareketli geçeceğini düşünüyoruz. Biz de sizlerle birlikte an be an bu büyük derbinin nabzını tutacağız. Derbinin senaryosu şimdiden hazır gibi. Maçın başlama düdüğüyle bitiş düdüğü arasında skor büyük bir ihtimalle aynı kalmayacak. Fenerbahçe'de kulübeden gelip kilidi açan isimlerin başında 3 gol 1 asist Anderson Talisca geliyor. Brezilyalı yıldıza Jhon Duran ve En Nesyri eşlik ediyor. Galatasaray cephesinde ise sonradan girip fişi çeken isim tartışmasız Mauro Icardi. Arjantinli yıldızın 4 golü bulunurken tecrübeli Barış Alper Yılmaz, İlkay Gündoğan ve Sané de Buruk'un elindeki en büyük kozlar olacak. Gabriel Sara efekti diye de bir efekt var. Rüştü Saracoğlu stadında, yeni adıyla Chobani stadında Fenerbahçe maçlarında onu dikkatli izlemek gerekiyor. Hazırsanız Türkiye hazır, derbinin neler getirebileceğine bir göz atalım. Süper Lig'de yılın maçı geldi çattı. Türkiye nefesini tuttu. Süper Lig'in zirvesini yakından ilgilendiren Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesinde iki takımın istatistikleri, oyun karakterleri ve teknik direktör tercihleri maça dair güçlü veriler sunuyor bize. Pazartesi akşamı Chobani Stadyumunda oynanacak dev derbi öncesi istatistikler tek bir gerçeği hak ediyor. Bu maç sahadaki 22 kişinin değil, kenardaki iki taktik ustasının Tedesco ve Okan Buruk'un hamle savaşına sahne olacak. Tedesco ve Okan Buruk'un satranç tahtasında en son sözü yedek kulübesi söyleyecek. Her iki teknik direktör de oyuncu değişiklerinden maksimum verimi alan isim.
Tedesco maç başına 4.9, Okan Buruk ise 4.84 oyuncu değişikliği ortalamasına sahip. Yani neredeyse 5 oyuncu değiştirme hakkının tamamını kullanıyor bu ikili. Bu detay derbide özellikle ikinci yarı hamlelerine dikkat çekiyor. Şut istatistiklerinde Galatasaray maç başına 15.7 şutla lig lideri. Ancak isabet oranında Fenerbahçe önde. Bu tablo Galatasaray'ın daha çok deneyen ama Fenerbahçe'nin daha isabetli tercih yapan bir takım olduğunu işaret ediyor. Maç öncesi yapılan analizlerde en çarpıcı detay iki teknik adamın oyunun kaderine yaptığı müdahaleler. Bu sezon hamle antrenörlüğü konusunda ders veren Tedesco ve Okan Buruk sonradan oyuna aldıkları oyunculardan toplamda 9'ar gollük katkı almayı başardı. Yani burada da neredeyse birbirine yakınlar. Bu sezon Süper Lig'de 30 gol atarak ligin en üretken takımı konumunda olan Fenerbahçe'de goller ağırlıklı olarak orta saha oyuncularından geliyor. Orta saha 14 golle skor yükünü çekerken Talisca 3 gol 1 asistlik performansıyla takıma kritik katkı sağladı. Fenerbahçe ayrıca derin bir direnç profili çiziyor. Geriye düştüğü 3 maçta da yenilmeyen ve 7 puan toplayan tek takım olan Sarı Lacivertler maç içinde geri dönüş konusunda lig lideri. Bu yönüyle Fenerbahçe skor dezavantajı yaşasa dahi maçı bırakmıyor. Galatasaray'ın gol gücü ise ağırlıklı olarak forvet hattında toplanmış durumda. 19 golle ligin en üretken hücum hattına sahip olan Sarı Kırmızılar'da Icardi bu sezon 4 gol 1 asistle bir kez daha kilit rolde. Osimhen de 3 gollük performansın yanında defansı öldürücü, kilitleyici bir role sahip. Icardi daha dengeli, rakip oyuncularla az temas ve tartışmalarla maçları daha az tartışmayla maçı sonlandırırken Osimhen daha yüksek oranda fizik mücadeleler ve temaslarla tartışmalara girmesiyle tanınıyor. Skriniar, Osimhen mücadelesi ve tartışmaları maça damgasını vuracak nitelikte. Skriniar'ın son Avrupa maçındaki kendini yere bırakma oranlarının yüksekliğinde düşünürsek hem rakip ceza sahası içinde hem kendi ceza sahası içinde dikkatle izlenmesi gereken oyuncuların başına geliyor. Galatasaray öne geçtiği 10 maçın hepsini kazanarak oyun disiplini koruyabilen bir yapı sergiliyor. Bu yönüyle derbide ilk golün hangi takım tarafından atılacağı maçın gidişatını ciddi biçimde etkileyebilir. Ama bu aynı zamanda maçın 0-0'a evrilmesi konusunda da bir etki yaratabilir. Ama ben yani 0-0 gibi bir sonuç beklemiyorum ama bunu da dikkate almak gerekiyor. Bu maçın en muhtemel sonuç beraberlik olarak düşündük. En olası skor 2-2 gibi. İki teknik direktörün temkinli futbolla başvurma seçeneğini de unutmadan sonuç değerlendirmelerini ona göre yapmak gerekiyor. Uyutan bir futbola dönüştürüp her ikisinin de yenilmeyeceği bir ortam oluşur mu? Bunu maçta göreceğiz. Her iki takımın da ikinci yarı skor üretme kapasitesi yüksek olup maçın başladığı gibi bitmeyeceği yönündeki beklentiyi bu güçlendiriyor. Skriniar liderindeki Fenerbahçe savunması Barış Alper Yılmaz, Sané, Osimhen ve Icardi hattını durdurabilir mi? Yoksa Abdülkerim Sanchez duvarı Talisca ve Asensio'nun uzaktan şutlarıyla yıkılacak mı? Derbinin kilidini kim açacak? İşte bütün mesele bu.
Kesin olan tek şey var. Pazartesi akşam oynanacak derbi taktiksel bir satrançtan çok hamlelerin konuşulacağı bir düello olacak. İstatistikler gollü beraberlik veya son dakika sürpriz gibi olabilir. Son Avrupa maçında 18 kez kendini yere bırakma rekoru kıran Fenerbahçeli futbolcularda bu alanın en iddialı ismi Skriniar. Hakem Yasin Kol kendini yere atmalardan bir kırmızı kart penaltı çıkaracak mı göreceğiz. Maçta kırmızı kart ve penaltı olma seçeneği, hakem tartışmalarının olması ihtimali çok yüksek. TFF Başkanı'ndan torpilli FIFA kokartı olmayan bir hakemin derbi yönetecek olması son dönemde ağır basan tartışmaları bir kez daha alevlendirecek. Başladığı gibi gitmeyecek bu derbide kemerlerinizi bağlayın.